Cildiniz yaşınızı gösterir, siz göstermeyin. Artık yaşlanmaya karşı koyacak pürüzsüz bir cilde ulaşacaksınız. Nasıl mı? Cildinize gençlik yükleyen LifeCell Collagen sayesinde yaşlanma bitecek, gençleşme başlayacak. iki bin yirminin en harika buluşu LifeCell Collagen, cildinizdeki tüm sorunlara ilaç olacak. Vücutta bulunan kolajen proteini azalırsa kırışıklık, buruşukluk, sarkma, çatlaklar oluşur, yaşlanma başlar. LifeCell Collagen size kolajen yükler, sağlıklı ve hızlı bir şekilde kırışıklıklar yok olur. Kaz ayakları silinir, çatlaklar düzelir, buruşukluklar giderilir, sarkmalar toparlanır. Yaşlanma biter, gençleşme başlar. LifeCell Collagen içeriğindeki bitkisel vitaminler vücuda girer girmez kana karışır ve tüm vücuda yayılır. Tırnaklardan dudaklara, göbekten göz kapaklarına kadar cildin her noktasına kolajen yüklenir. Vücuttaki tüm organlar yenilenir. Çatlaklardan, sarkmalardan, buruşukluklardan, kırışıklıklardan, kaz ayaklarından, selülitlerden hızlıca ve sağlıkla kurtulursunuz. Çizgisiz bir yüz için, pürüzsüz bir cilt için, yaşınızdan daha genç göstermek için, siz de LifeCell Collagen için. LifeCell Collagen, gençlik iksiri. LifeCell Collagen, kolajen desteği lifecell pharma nokta com ve tüm eczanelerde.